Herkese selam Bozok aşireti, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Japonya'ya gidiyoruz. Valizimi hazırladım, kurabiyelerimi koydum ve yola çıkmaya hazırım. Alo, jet taksiyle mi görüşüyorum? Evet, buyurun benim. Acil taksi lazım. Nereye gideceksiniz? Havalimanına. Hemen geliyorum efendim.
Yolla, bir taksi yolla sana.
Geldim efendim, kapıdayım. Ne? Daha bir saniye bile olmadı. Bu adam gerçekten çok hızlı. Uzun bir süre evde olmayacağım arkadaşlar. O yüzden kapımı kilitliyorum ve pencerelerimi kapatıyorum. Valizinizi alayım. Aç, çok teşekkür ederim. Geldik efendim. Yemin ediyorum gördüğüm en hızlı taksi. Korkudan ellerim ayaklarım dondu, böyle kaldım.
Abi camını sileyim mi? Dur sileyim.
Sil evladım.
Ay be, araban çok pislenmiş.
Abi çocuğa para verirsen taksiye ne vereceğim? Oğlum madem paran yok neden jet taksiyi çağırıyorsun?
Abi o kadar fakirim ki sınav kağıdıyla temizliyorum arabayı.
Ya tamam, acındırma sen de. Ver lan parayı. Tamam tamam abi al, çocuk nerede? Çocuk arabayı kaçırdı. <laughs> Abi <laughs> koş koş peşinden koş. Araba gidiyor. Neyse Allah'tan valizi aldım arkadaşlar. Bekle beni Japonya. Ben geliyorum. Şimdi birazcık keyif yapalım. 13 saat sonra. Ve sonunda Japonya'ya geldim arkadaşlar. Dışarıya çıkmadan önce arkadaşlar 500 Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken alt taraftan videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve son olarak sadece bir kere. Kullanıcı adınızı yorumlara sadece bir kere yazmak. Herkese bol şans. Alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video sizlerden artı 5000 like bekliyorum Bozok aşireti. Bir saniye ayırıp alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Havalimanından dışarıya çıkıyorum. Vay be. Buradaki her şey Japonca. Şu arabaların tatlılığına bakın. Küfür mü ediyor lan bana?
Senin ananı. Ama bu çok küfür konuşuyor.
Konnichiwa. Konnichiwa. Hokalafo. Galiba arkadaşlar taksi lazım mı diye soruyor. Kokoleceli. Ne? Kardeş Türk müsün? Evet Türk'üm, sen de mi Türksün? Evet kardeş ben de Türk'üm. E o zaman ne duruyoruz, hadi gidelim. Kardeş seni nereye götüreyim? Vallahi beni festival alanına götürebilirsin. Sen sanki beni dolandırıyorsun ya. Yok be kardeş, bizde olmaz öyle şeyler. İyi de yuh, Japonya'dan çıktık be kardeşim. Dağlara taşlara geldik, benim burada ne işim var? Kardeş bura Japonya'nın en özel yerleri ya. Ya iyi de burada hiçbir şey yok ki. Beni nereye götürüyorsun oğlum? Yemin ediyorum polise şikayet edeceğim seni. Tamam be kardeş, azıcık gezdirelim dedik, Allah Allah. Bak burası festival alanı. Eyvallah kardeş, sağ olasın. Kardeş parasını vermedin. Öpüşecek miyiz abi, bu ne yakınlık? Uzaklaşır mısın birazcık? <laughs> Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim uzaklaş. Borcum ne kadar? 100 triliko. Ne kadar yapıyor? Sen ver elindekini. Abi o kadar tutmamıştır ya.
Adamı dolandırmayın beyefendi.
Ablacım sen karışma. Nereden geldiniz beyefendi? Havalimanından. Ama oradan burası 3 triliko. Japonya'da dolandırıcılığa izin vermeyiz. Kardeşim Allah Allah, dolandırmıyorum. Bu adam gezmek istedi. Hayır gezmek falan istemedim. Vereceksin paramı. Ya tamam al, gözünü seveyim ya. Ne kadar direkt. Para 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 para.
Al o parayı dürbük.
Gitme kardeşim buradan. Bin lan arabana. Ha şöyle ol diyor bir de, git buradan. Silahla bir de mermiler sıktı arkadaşlar. Siz görmediniz onu, terbiyesiz. Samuray çocuk da bak orada kovalıyor sağ olsun. <laughs> Sanki arabaya yetişebilecek bu samuraylar da ne kadar salak oluyor. Hakuna Matata.
Çançinko makaka.
Abi yemin ediyorum anlamıyorum. Ananı sövüyor diyor.
Senin ananı.
Ne, sen bana küfür mü ettin? Abi gözünü seveyim, yemin ediyorum hiçbir şey anlamıyorum. Arkadan da zaten arkadaşınız hokalate fok ediyor yani. Sen de garip garip şeyler yazıyorsun. Tabelalarda da aynı şekilde anlamadığım şeyler yazıyor. Yani abi diyeceğim o ki hiçbir şey anlamıyorum. Laf mı atıyorsun? Yok abi, niye laf atayım? Ya yinu. Anana ketileko. Sen dövüş istemek.
Kırarım kolunu bak.
Abiler durun, niye bir anda dövüşmeye başladınız? Sakin olun, birbirinize vurmayın. Hanımefendi gelin, sizi kurtaracağım. Hanımefendi siz de rahatsınız galiba, inmeyi düşünmüyorsunuz. Hadi bakayım inin artık kucağımdan. Türkçe biliyor musunuz? Evet birazcık. Ne kadar güzelsiniz. Teşekkür ederim. Her zaman bir tane anime kızı sevgilim olsun istemiştim.
Uvu.
Acaba bir kez daha uvu der misiniz?
Uvu.
Ne kadar güzel uvuluyorsunuz. Ben burada ne güzel kızla konuşuyorum. Gerizekalılar da hala kavga ediyor. Şey, rica etsem maskenin altındaki o güzel yüzünüzü bana gösterebilir misiniz? Peki ama öpmek şartıyla. Siz isteyin, ben bu Yunus'u bile öperim. Aa, bu erkekmiş. Kaçma gel buraya diyor bir de. İmdat, yardım edin bana. Ben bunu kız sanmıştım. Gerçekten haberim yoktu. Abi çok özür dilerim. Gel buraya falan filan yapıyor bir de. Gerçekten bu Japonya ne kadar manyak kaynıyormuş. Beni kucağına aldı götürüyor. Gel yalnız bir yere uvu diyor. Hayır beni bırak. Ama beni kucağına aldı arkadaşlar. Evine doğru götürüyor galiba. Tamam ben bunların niyetini anladım. Bunlar Yakuza denilen bir tane mafya. Büyük ihtimal beni eve götürüp öldüreceklerdi. En iyisi ben havalimanı yanındaki şu otele yerleşeyim. Baksanıza hala peşimdeler.
Okage matata.
Birader eğer ki gitmezsen vallahi bak polisi arıyorum şu anda.
Nakunata matata.
Bekle oğlum, polis geliyor.
Polis geliyor ko.
Bekle bekle sen.
O zaman ben kaçıyor ka tokata.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ne kadar manyak insanlar bunlar. Kolay gelsin, en ucuz odanızı alacaktım.
Hoca Kedo.
Aynen öyle abi.
Hoca Kedo loko.
Evet çok fazla param yok, o yüzden gerçekten ucuz bir yere ihtiyacım var.
Nonolati.
Aha evet öyle yazın, Nonoloti. Kardeş sen Türk olmak? Hayır hayır ben yabancıyım. Nasıl ya, bal gibi Türkçe konuşuyorsun. Abi sabah da Türk bir taksiciyle karşılaştım. Vallahi Türk Türk'ü gurbette nokta nokta yapıyormuş, o yüzden yani ben yabancıyım. Okey to, gel odanı göstermek to. Bakalım buradakilerden hangisi benim odam arkadaşlar. Çok ucuza kiraladım gerçekten. 3 numaralı oda benimmiş. Şöyle size parasını vereyim. 50 trileo diyor. Al buyurun beyefendi, verdim. Şöyle bismillah diyerekten odamıza giriyoruz ve gerçekten sade bir oda. Bembeyaz, Japonlar zaten temiz insanlar biliyorsunuz. Burası da gayet temiz, güzel gözüküyor. Bir tane bilgisayar, bir tane televizyon. Yani burada güzel vakit geçer arkadaşlar. Dün akşamın yorgunluğunu atmak için direktmen uyuyacağım. Akşam da bu Japonya'yı hep beraber gezeceğiz. Ama öncesinde benim birazcık dinlenmem lazım.
Pişt yakışıklı, uyudun mu?
Ivı ıvı ıvı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de geleyim mi yanına?
Birader senin burada ne işin var? Ben burada yaşıyorum kardeş. İçeriye nasıl girdin? İçeriye falan girmedim, ben zaten burada yaşıyordum. Ben odaya girdim, etrafa baktım, hiç kimse yoktu. Ben dolapta yaşıyorum. Benim küçük kardeşim şu gördüğün saksının içinde yaşıyor. En büyüğümüz Samuray abimiz ise bu otelin tuvaletinde yaşıyor. Bir de ben buraya girdiğimde bomboştu. Yani burada kimse yoktu. Boş ver onu bunu, sessiz ol birader. Niye ki?
Ay şu boklu götünü suratından çeker misin lütfen? Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Dostum önce poponu yıka. Yıkamayacağım, al kokla. Hayır yaklaşma <laughs> daha fazla lütfen. Afacan Mehmet git. Oğlum Japonya diye geldik, adamın adı Afacan Mehmet. Türkiye'de arasan bulamazsın yemin ediyorum. Beni bu adamla baş başa bırak diyor. Bacım ben hoşlandığım için yanına yatmıyorum. Ne yapıyorsun bu hareketlerle lütfen? Sakinleşir misin? Eğer ki abimin meditasyonunu bozarsan ne olurmuş? Çok kötü şeyler olur. Kardeş bizim kimseden korkumuz yok. Şu kaslı kolları görüyor musun? Abim bana ne yapabilir ki?
Abi bana boklu dedi.
Nigomatikmaka.
İçerideki kişi dedi abi.
Nokumenekekaka. Ya bu içeriden sesler geliyor. Makiko makuma. Ne diyorsun birader sen lan? Çık lan benim tuvaletimden. Kim sana benim tuvaletime sıçma izni verdi? Döver misin onu abi? Aa bu dedi falan filan diyor. Ağlama lan ağlama. Abim mi koruyacak lan seni, arkasına geçiyor bir de. Oy bozoksan. Ne diyorsun oğlum? Bağcılar çocuğuyuz biz, adamın aklını alırız aklını. Abi bokunu yiyeyim, öyle vurulur mu? Gözünü seveyim, biz de insanız ya. Bir tane veledin lafına inanıp insan insana bunu yapar mı? Benim için abimle kavga ediyor. Ne kadar romantik uvu diyor bak bacınla. Bacına söyle, öyle bir şey olamaz aramızda. Yani kardeşim pırt deyip benim üzerimde zıplıyor. Onun bu yaptığı normal, benim ona vurmam battı size. Bir de pencereden çocuk bizi izliyor. Hayır dövüyorsunuz insanlara, niye izletiyorsunuz? Sanki sabah sporu yapıyor, şu rahatlığa bak adamdaki. Mafya mısınız oğlum siz, nesiniz ya? Abi özür dilerim, bokunu yiyeyim lütfen abi, yalvarıyorum bırak beni ah. Sonunda rahat bir nefes alabildim. Sen değil misin ya? Ben samuraysın mamuraysın da çıkın evden diyor. Ben bu eve para verdim kardeşim, bir yere falan gitmem. Sen hariç diyor bana. Ya da ben çıksa mıydım ya? Çıkın sen hariç dedim size diyor boklu çocuk ve erkeksi bayan. Dışarıya çıkar mısınız lütfen? Derdin ne? Samuraysan söyle. Şimdi naneyi yediniz. Beyefendi kapıyı açtım, çabuk içeriye girin. Yardım edin bana, evet. Bu gördüğünüz evsiz samuray benim evimi bastı. Silahla vurun şunu. Yakalayın efendim. Bunlar mafya mafya, yakuza mafyası. Beni içeride gasp ettiler, paramı aldılar. Bu çocuğu da vurun efendim. Sabahtandır pencerede içeride beni döverken patlamış mısır yiyip beni izliyordu. Beyefendi silahla yukarıya sıkarsanız belki kaçarlar. Allah sizden razı olsun. Bordo bereli gibi vallahi sağa sola her yere sıkıyor adam. Bir daha olmasın kardeş. Ya sanki ben mi aldım onları içeriye? Zaten burada yaşıyorlarmış. Kovdum onları. Kusura bakmayın beyefendi. Vallahi oteliniz bok gibi. Yani normalde şu anda akşam Japonya'yı gezmeyi düşünüyordum ama sizin bu iğrenç otelinizden sonra ben direktmen vatanıma dönme kararı aldım. Adam da arkamdan ağlıyor şu anda. Ama harbiden oteli bok gibiydi. Yani kelimeler kifayetsiz kalıyor arkadaşlar. Böylelikle bir videonun sonuna geldik. Eğer ki daha fazla Roblox videosu istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video sizlerden artı 5000 like bekliyorum. Bozok işareti, aynı zamanda kanala abone olarak sizler de Bozok işaretine katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay efendim.